Evet, üçüncü part, ikinci ya da birinci partı izlemeden sakın gelmeyin, tavsiye etmiyorum. Bir bok anlamazsınız. Ona 99 gecedeyiz. Tüccar Bilgecan, neredesin? Yeni kırık ev. Vurun mu? Git ulan. Kulaklıkla ölürse bir şey olmaz. Elimde yardım şeyi var. Değil mi? Aa, buldum şeyi buldum. Bir tane daha yardım sesi çıksın. Nereye tavsiye ediyorum. Bu sefer de almamıştır bebeği. 18. gün. Oğlum vermiş şey silah şimdi mi çıkar ya tüfeğini? Videomuz 10 dakika. Kulaklığı çıkardığım anda bir saniye kulaklığı takıyorum. Antika Madrid'ik belanı size tutuyorum arkadaşlar. Bunu niye size tutuyorum hep? Ananı sandık varmış. Ben bunu görmemiştim be. Evet. Onun elmas, elmas, elmas. <laughs> Buralarını seviyorum. Aha, render mermisi lan. He bu. Ezik, seni vururum. Bunun altında kim var lan? Neyse. Sadece canavar falan <laughs> kaçarken ne oluyor lan onlar?
Sayo. Geldim Sayo, ağlama hadi oyna. Tep de. O ne oldu? O ne lan? Adam ne getirmiş? Adam ne demiş? Sökmüş getirmiş. Oha, 20 ne lan? Pusula. <laughs> Tam sayı anladık. Yehe. Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyor bu? Sen sapıttın ya. Alfa kurt var oğlum, nereye getirdin beni? Alfa kurt peşinde değil diyecektim ya. Ama ne avradını. Sonra buradan tüfek çıkıyormuş. Lan! Oha, harbiden tüfek çıkarsa. Lan bandaj çıktı oha. Ben ilk defa buradan sandık gördüm ben. Ananı pusmuşlar. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bu ne? O bok buluyorsunuz. O zaman siz hepiniz eşler teksiniz. <coughs> Düş. Düşmüyor lan bunlar.
Neyse, bedava para. Kasarım bari. Enayi. Parasını ben aldım. Kristi de ben aldım. Şimdi atacağız. Kaçıncı seviye bizim ateş? Ateş! Suyu eritme. Ateş ve su, ateş ve su. Helena bir bıyıklı Kazım Usta yakalar herkesi 31 yaşında. Benim adım 31, senin adın 31. Yakaladık herkesi 31 yaşında. Benim adım Icardi. Çakarım sana Monia Hamulaldi. Pandalara pendir tedi. Toto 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 top toto. Toton toton ton toton ton. Tototon toton. Tototon toton. Da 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 to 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 tan ta tan. Da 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 tan ta tan. Pan ta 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 ta. Pa pam pa pa. Gek gece. Abi sik. Tan tan tan. Tantuni Spor. Egemen Kan. Gelip bu gece açsam ne yapabilirim? Ne yapayım yani? Evet. Ne? Oğlum. Neredesin Sait? Bak kaşınma Sait. Kaşınırsan fena kaşırım seni bak. Sait. Seni fena taşırım he. Seni bir kaşırım. Görürsün Sait. Sait kaşınma ya. Neredesin? Zaten bu gece aç. Demiş. Sana göre düşüyor birader. Ben vallahi güvenliğimi aldım çıktım buraya. Burası da az. Dur oraya çıkmalıyım. 54 şeyim mi var lan? Bu ağacın tepesine çıkabiliyoruz. Uhuhu. Ateş söndüğünde artık lan. Burası NPC yeri değil mi?
It Ben E B S Y. Ben Eleyim. Sait ben E B S Y. Oğlum EPC yazıyorum. Ele diyor. Bak EPS Y. Am EPC eli diye kaydetmiş. Gıcık oyun. Sait hala oyunda mı diyecektim. Çıkmış yarro. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.